Kıymetli demokratlar, basın mensupları, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda kurulan Demokrat Partimizin yetmiş dokuzuncu yıl dönümü kutlama törenine hoş geldiniz. Her geçen gün kötüye giden ülkemizin içinde bulunduğu zorlu süreç karşısında tek kurtuluşu Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal Başkanlığında ülkemizin çimentosu olan Demokrat Parti ve partimizin çatısı altında bir araya gelen gerçek vatan, vatanseverlere bağlı. Demokrat Parti'nin amacı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatan ve millet bütünlüğüne sahip çıkmak ve korumak. Toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına dayalı olarak demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni koruma ve yüceltmeye çalışmak. Atatürk ilke ve inkılaplarını korumak ve yaşatmak. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir İlkesini bütün unsurları ile hakim kılmayı, çok partili demokrasiyi korumayı ve yaşatmayı temel görev bilmek. Cumhuriyetimizi ve hür demokratik düzeni her türlü yıkıcı, ayırıcı ve bölücü akımlara karşı korumaya ve güçlendirmeye çalışmak. Milletimizin çağdaş uygarlık düzeyine ulaşması için hürriyet içinde kalkınmayı medeniyetçi, hamleci ve ıslahatçı bir ruhla gerçekleştirmek. Milli refahı yükseltmek, yükselen milli refahtan her yurttaşın faydalanabilmesini sağlayacak sosyal adalet, güvenlik sistemlerini gerçekleştirmek. İşsizliği, fakirliği, çaresizliği ve cehaleti ortadan kaldırmak. Milletimizin Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, İnsan Hakları Beyannamesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde ifadesi bulunan temel hak ve hürriyetler ile tarihi, milli ve manevi değerleri korumak, geliştirmek ve güçlendirmek. Türk milletinin demokrasiye olan inancı ve bağlılığını koruyup geliştirmek ve devletin bu inanç ve bağlılıktan kaynaklanan demokratik otoritesini sağlamlaştırmak. Bizler derdi sadece vatan, millet olanların bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Ve gün geçtikçe büyüyen Demokrat Parti ailesi gerçek vatanseverlerin katılımlarıyla daha da güçlenecek ve büyük milleti gerçek bir yönetim ile hak ettiği konuma kavuşacak. Bu vesileyle ülkemize büyük hizmetleri olmuş, başta rahmetli Adnan Menderes olmak üzere Süleyman Demirel, Turgut Özal'a ve hizmet veren gerçek vatanseverlere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Programı arz ediyorum. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelenk konulması, saygı duruşu İstiklal Marşımızın okunması, Demokrat Parti Ödemiş Teşkilat Başkanımız Sayın Yusuf Cezayir'in konuşması, Demokrat Parti İlçe Başkanımız Hamza Yardımcı'nın konuşması ve kapanış.
yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü tarafından çok partili siyasi, siyasi hayata geçmek, ülkemizi demokrasiyle tanıştırmak için Demokrat Parti'yi kurmuşlar. bin dokuz yüz elli genel seçimlerinde yeter söz milletindir diyerek iktidara taşımışlardır. Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan partimiz, bin dokuz yüz altmış yılından sonra Adalet Partisi, seksen üç yılından sonra Doğru Yol ve Anavatan Partisi olarak devam etmiş. otuz bir Ekim iki bin dokuz yılında Anavatan Partisi ve Doğru Yol Partisi'nin Demokrat Parti ambleminde tekrar birleşerek bugün kutlamakta olduğumuz yetmiş dokuzuncu yılına ulaşmıştır.
Değerli arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, Demokrat Parti bunca yıllık süreç içerisinde ülkemize büyük hizmetler etmiş, ülkemiz barajları ile, köprüleri ile, fabrikaları ile büyük kalkınma hamlesine ulaşmış, bunca yıllık süreçte anayasamızın ilk dört maddesinden ödün vermemiş, laik, sosyal, hukuk devletinden yana yaşadığı darbelere, seçim kazanım ve yenilgilerine rağmen demokrasiye işine sindirmiş, milli ve dini değerlere her zaman sahip çıkmış, terör örgütleri ile her daim arasına mesafe koymuş, hür ve bağımsız Türkiye'den yana olmuştur. Ve bu görüşleriyle bundan sonraki siyasi hayatına devam edecektir. Sözlerimi bitirirken tüm halkımız ve siz değerli arkadaşlarıma saygılar sunarım.
Ekmeğini alın teriyle kazanan çiftçi ve esnaf ilçe başkanı olarak sizlere sesleniyorum. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda kurulan Demokrat Parti'nin yetmiş dokuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Bu vesileyle partimizin kurucuları, şehitlerini ve gazilerini rahmet ve saygıyla anıyorum. yetmiş dokuz yıl önce olduğu gibi Türkiye'nin demokrasi yolculuğunda önemli bir dönüm noktası yaşıyoruz. Demokrat Parti'nin kuruluşu Türkiye'de çok partili geçişin önünü açmış ve halkın öz-, özgür iradesini temsil eden siyasi gücün ortaya çıkmasını sağlamıştır. Demokrat Parti iktidarı döneminde Türkiye'nin kalkınmasında önemli adımlar atılmıştır. Halkın refahını arttıran ekonomik ve sosyal reformlar gerçekleştirilmiştir. Demokrat Parti'nin bu dönemde ger- gerçekleştirildiği reformlar Türkiye'nin modern ülke olma yolunda ilerlemesine katkı sağlamıştır. Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde önemli bir rol oynamıştır. Demokrat Parti iktidarı döneminde basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü ve toplumsal muhalefet gibi temel hak ve özgürlükler getirilmiştir. Demokrat Parti bugün de Türkiye'nin demokrasi mücadelesinin önemli bir aktörü olmaya devam etmektedir. Demokrat Parti Türkiye'nin bir anlamda çimentosudur. Demokrat Parti Türkiye'nin bir hukuk devleti olması için çalışmaktadır. Ödemiş'te Demokrat Parti her zaman halkın yanında olmaya devam edecektir.
Yerel seçimde büyük bir başarıya ulaşan partimiz Ödemiş Halk, Ödemiş'te kalkınma ve gelişme için çalışmakta devam etmektedir. Bugün demokrasimizi korumak ve geliştirmek için bir araya geldik. Demokrasiyi, özgürlüğün, eşitliğin ve refahın temeli şarttır. Demokrasi olmadan bu değerlere ulaşmak mümkün değildir. Demokrasimizi korumak için demokratik değerlerimize sahip çıkmalıyız. Demokrasimizin temel unsurları olan özgürlük, eşitlik, hukukun üstünlüğünü savunmalıyız. Demokrat, demokratik değerlerimize sahip çıkmak için demokrasiye mücadelesi, mücadelesine destek vermeliyiz. Demokrasi mücadelesinde tüm vatandaşlarımızı birlikte hareket etmeye davet ediyorum. Değerli hemşerilerim, demokrasimizi korumak ve geliştirmek için hep birlikte mücadele edelim. Kişi hak, hak ve özgürlüklerini saygılı, demokratik, ötekileştirmeyen, birleştirerek birlikte büyüyen Türkiye hepimizin Türkiye'sidir. Bu kutlu davada görev almış, başta rahmetli Adnan Menderes olmak üzere ahirete intikal etmiş Süleyman Demirel, Turgut Özal'a Allah'tan rahmet diliyorum. Halen bu kutlu dava için var gücüyle çalışmakta olan Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'a ve, ve, ve fedakar ve vefakar demokratlara davamızdan sapmadan dimdik ayakta durdukları ve çalışmalarından dolayı teşekkürü borç biliyorum. Demokrat Parti Ödemiş İlçe Teşkilatı olarak partimizin yetmiş dokuzuncu yıl dönümünü kuruluşunu kutluyorum. Tüm vatandaşlarımızın demokrasi mücadelesine destek olmaya davet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Radyo Remix.